Bir işçi sendikaları konfederasyonunun genel başkanı elinde koskocaman bir dosyayla geldi. Hocam dedi sizin işçi meselelerinin şu konular hakkında desteklerinizi istiyorum. Ne istiyorsun söyle bakalım dedik. İçerisinden şunu istiyoruz bunun hepsi kıvırcılır. Bu kadar bu kadar. Kendisine şunu söyledim dedim ki bak sen bir konfederasyonun genel başkanısın ya. Asıl ben senden işçinin hakkını korumanı istiyorum. Bu kıvır bırak, sen işçinin hakkını koruyacaksan önce bu faizin kalkmasını istemen lazım. Niye? Çünkü faiz çalışan insanın hakkını gelmesi demek. Sen biliyorsun bu faizcileri iş başına geçiriyorsun, yani Havuz musluğunu açarken bilmeden zehir musluğunu açıyorsun. Sonra da o zehirlerden korunmak için uğraşıp duruyorsun. Bu ana musluğu açarken aklın nerede? Niye bal musluğunu açmıyorsun da zehir musluğunu açıyorsun?